Merhaba arkadaşlar, okulların açılması için uzman isimden çok önemli okul açıklaması geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İzmir Tabip Odası Başkanı Lütfi Çamlı, koronavirüs vakalarının İzmir ile Türkiye'de farklı illerde henüz kesinliğe tam sağlanamasa da tanımlanmayan yeni bir mutasyon görülmeye başlandı dedi. Okulların açılması için ise çok önemli açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamalara bakarsak, aşılanma konusunda daha ısrarcı olmalıyız. Çamlı, yazın bulaştırıcılığın nispeten düşerken kapalı mekanlara girilmesiyle virüsün yayılımı hızının arttığını da belirtti. Yani kış ayına dikkat çekti. Sonbaharda üst solunum yolu enfeksiyonlarında da artış gözleneceği ifade eden Çamlı, birçok bilim insanı sonbaharda dördüncü pikin ortaya çıkacağını düşünüyor. Türkiye eğitimine en uzun ara veren Meksika'dan sonra ikinci ülke. Bu kadar süre eğitimin olmaması üzücü. Çocukların hem beden hem ruh sağlığının olumsuz etkilere neden oldu. Okulların açık olması pandemiyi çok da etkilemiyor ya da kapatılması pandemi kontrolüne avantaj sağlamıyor. Gerekli tedbirler bir an önce sağlanarak okullarımız açılmalı. Özellikle öğretmen yardımcı personel, servis şoförleri ve tabii ki velilerin aşılanması önemli. Yoğun sınıfların seyretilerek ikili üçlü öğrenime geçilmesi, sınıfların havalandırılabilir olması, ihtiyaç halinde yeni öğretmenlerin istihdam edilmesi, okulların altyapısı ve hijyenik koşulların gözden geçirilmesi gerekmekte. P C R testlerinin haftada iki kez yapılması hiçbir zaman aşının yerini tutmaz. Aşılanma konusunda daha ısrarcı olmalıyız. Eğer kapatılması gerekecekse okullar en son kapatılması gereken kurumlar olmalı. Salgındaki düzenlemeler ise ilk açılması gereken kurumlar olmalı dedi uzman isim yaptığı açıklamada. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.